Esbab bir perdedir. Ne demek? Bunu ele alacağız. Ele alırken siz de hayata bakışınızı aslında değiştireceksiniz. Gerçekten iddialıyız. Yani bu konuda ya benim hayatımı değiştirdi burası. Şöyle bir giriş yapmış Bediüzzaman Hazretleri. Ey esbab perest gafil! Ey sebeplere tapan gafil! Putperest, puta tapan demek. Esbab perest ne demek? Sebeplere tapan demek. Demek ki sebeplere tapan birisini muhatap almış Bediüzzaman Hazretleri. Yani sebepler dediğimiz şeyler neler? Dedik ya hani bir omlet neticesinin ortaya çıkabilmesi için gerekli olan şeylere sebepler diyoruz. O zaman etrafımıza baktığımız zaman mesela bir yağmurun düşmesine sebep olan şeyler, mesela bir çiçeğin açmasına sebep olan şeyler veya bir meyvenin elimize gelmesine sebep olan şeyler, bir ekmeği ısırmamızın, sindirmemizin, vücudumuza faydalı bir şeyleri vücudumuza almamızın sebebi olan şeyler. Bunların hepsi bir perde. Nasıl perde? Yani perde ne demek? Şimdi bunu ele almamız lazım. Perde ne işe yarar? Şimdi sizin için bir elimde perdeyi temsil eden bir örtü var. Bu deney tamamen arkadaşlar profesyonel kişiler tarafından hazırlanmıştır. Evlerinizde denemeyin. Bu deneyde kullanılan bütün canlılara zarar verilmeden itinayla, eğitimli canlılar bunlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu bir perde olarak düşünüyoruz, tamam mı, bu örtüyü? Şimdi perdenin arkasında ben varım. Bu elimi görüyorsunuz ama ben kendimi şu an ne yaptım? Perdenin arkasında gizledim. Niye? Bir amacım var. Şimdi siz gördünüz ki perdenin arkasındaki bu el şu kalemi aldı ve bu kalemle bir şeyler yazmaya başladı. Baktınız ki çok manidar bir şiir yazdı. Bunda ne var? Sanat var abi. İntizam var, ilim var, irade var. İrade sahibi, yani tercih yapabilen birisi bu şiiri yazmış olabilir. Yani en azından bu harflerin yokluk aleminden varlık alemine çıkması için, onların vücuda gelmesi için harfleri çizdi. A yazdı, B yazdı vesaire. Buraya bir şiir yazdı. Şiir yazabilmek için ölü biri şiir yazar mı? Hiç gördünüz mü böyle bir şey? Görseniz zaten akıl sağlığınızdan <laughs> şüphe edilir. Ölü biri şiir yazamayacağına göre hayat sahibi olması gerekiyor. Demek ki hayat elimizdeki bir sıfat. İlim ikinci sıfat. Sanatı üretebilecek şuur, hikmet. Bunlar diğer sıfatlar. Cemal vesaire, bu sıfatları çoğaltabiliriz. Şimdi arkadaşlar siz bunu gördünüz. Elimi gizlediğimi gördünüz. Sonra içeriye birisi girdi. Perdenin arkasındaki gizlenmiş olan eli görmedi. Sadece kalemi gördü ve bu kalem burada şiir yazıyor, bunu müşahede etti. Sonra bu el kalemi bıraktı, bardağı aldı, bardakla su içti.
Ya da su içmesin, şimdi bunu izah etmesi zor olur. Bu bardakla değişik işler yaptı. Aldı, kaldırdı, sağa sola götürdü. Tamam mı? Bıraktı. Bu adam bunu da görünce hayrete kapıldı. Dedi ki ya gördünüz mü? Kalem kendi kendine yazdı. Yazan kimdi? Galiba bu perdeydi. Bardağı hareket ettirdi perde, gördünüz mü? Şimdi böyle bir şey dese biz ona ne cevap veririz? Ya akıl sağlığın yerinde değil herhalde, sen kafayı mı yedin kardeşim dersin. En kibar şekliyle bunu söylersin yani. O senden ispatını istese, hayır gördüm bakın bir el yok. Şu siyah örtü, şu perde geldi bu yazıları yazdı. Ne dersiniz? Aklen mantıken bir izah ve ispat istedi sizden. Dersiniz ki bakın bu örtünün, bu perdenin hayatı var mı? Yok. Bıraktığım zaman yere düşüyor. Bir kudreti var mı? Şimdi cansız ve kudretsiz bir gücü yok. Yani bu işi yapmaya muktedir değil. Böyle bir gücü kudreti yok. İlmi zaten yok. Hayatı olmadığı için. Şuuru zaten yok. Hikmeti zaten yok. Şimdi bu şiirin yazılabilmesi için gerekli olan sıfatlar neydi? Hayat sahibi olması gerekirdi. İlim sahibi olması gerekirdi. Hikmet sahibi olması gerekirdi. Kudret sahibi olması gerekirdi. İrade sahibi olması gerekirdi. Cemal sahibi olması gerekirdi. Bu güzelliği ortaya dökebilecek bir vasfı yok. Demek ki bu perde bu işin faili olamaz kardeşim. Şimdi bu perdeyi aradan kaldırın. Hakikate bakın. Bu perde bize ne anlattı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu perde bize size yağmur yağdıran bulut değil. Çünkü buluttan yağmurun size gelmesi işi bir merhamettir. Size rızıktır çünkü. Sizin rızıklanmanızdır bu. Sizin sokaklarınızın temizlenmesidir. Bunda bir fayda var. Demek ki faydaları gözetmek adını verdiğimiz hikmet var. Hikmet var, merhamet var, hayat var, irade var. Bu işi yapabilmek için irade sahibi olmak gerekir. Gözümüzü çevirdik. Bize şu mandalinayı veren ne diye araştırıyoruz. Bir müfettiş gibi gözümüz dolaşıyor kainatı, evreni. Şimdi sebepler tahtında bakıyoruz. Bu mandalinanın bağlı olduğu bir dal var.
Bu dalın bağlı olduğu bir gövde var. Bu gövdenin bağlı olduğu bir toprak var. Bu mandalinaya su gerekiyor. Bir bulut var. Buluttan su damlıyor. Yağmur gönderiliyor. Bunun bu rengi alabilmesi için başka hangi faktörler çalışmış? Mesela kısık ateşte pişiren bir güneş gökyüzünde. Bizden kilometrelerce uzak bize ışığını gönderiyor, ısısını gönderiyor. Ve bunu kısık ateşte pişiriyor bir fırın edasıyla. Şimdi bakıyoruz, bunda bir renk var. Bunda turuncu çok tatlı bir renk var. Yani öyle güzel bir renk ki gözümün hoşuna gidiyor. Estetiği var. Ruhumun hoşuna gidiyor. Kokluyorum, burnumun hoşuna giden bir koku var. Tadıyorum, ağzımın hoşuna giden bir lezzet var. Dilim de bunu tanıyor. Başka yediğin zaman vitamini vücuduna giriyor. Demek ki vücudunu da bilen birisi var burada. Senin gözünü tanıyan, gözünün zevkini bilen, burnunun koku almasını bilen ve o sistemi, o tarzı tanıyan, bilen ancak böyle birisi bu kokuyu buna verebilir. Ancak böyle birisi buna bu tadı verebilir. Ancak senin midenin çalışma şeklini bilen birisi midene göre dizayn edebilir, tasarım yapabilir. Yoksa mesela bir otobüs düşünün, bir ateistin bakış açısıyla mesela Allah'ı inkar eden bir adam. Yani bir binanın yapılışında mimarı inkar etmek kadar saçma. O zaman bu taşların her birisine sen bir mimarlık ilmi vermen lazım ki bu taşlar birbirlerinin üstüne çıksınlar. Hem böyle bir muhali kabul etmen lazım ki bu taşlar birbirine hem hakim hem de mahkum olsun. Böyle bir şey mümkün mü? Hayır, muhal. Aynı öyle kainattaki veya insan vücudundaki parçalara baktığımız zaman hepsi hikmetli ve faydalı bir şekilde bir yerlerde duruyor ve hepsi abes olmamak şartıyla bir yerlerde çalışıyor. Faal. Bir işler görüyorlar hepsi, değil mi? Abes yok. Hikmetsiz hiçbir şey yok. Her şey bir işe yarıyor. İnsan vücudunu araştırıyoruz, daha biz çözemedik kendi vücudumuzu. Daha gözün belki %10'unu ancak çözebildik, ancak anlayabildik. Beynimizi daha hiç çözemedik. Şimdi bu kadar hikmetli ve faydalı faaliyetleri yapanlar kimler, bunlara da bakalım aynı zamanda. Şimdi aynı o ateistin bakış açısıyla bir mühendis olmaksızın bir arabanın olduğunu iddia etmek gibi, bu işi tesadüfe vermek gibi saçma bir fikrin peşinden gidiyor bu adam. Şimdi onun muhal düşüncesini canlandıralım.
Biraz böyle düşünse belki işi çözecek ama işte bu basit mantığı dahi kurmaktan bazen insan mahrum olabiliyor. Mesela doğada yürüyordunuz. Bir baktınız toprağın üstünde böyle bir minibüs oluşmuş, canlanmış. Hem de canlı yani. Sizin tepkilerinize karşılık veriyor. Bakıyorsun kapısı açılıyor. Kapısını tutabilmen için bir kulp takılmış. Burada bir fayda var. İçinde bir direksiyon var. Hani şu tekerleri sağa sola çevirebilsin de yönü tayin edip gidebilsin diye burada da böyle bir fayda oluşmuş. Tesadüfen diyor. İçinde koltuklar var. İçine insanlar oturabilsinler diye tesadüfen evrilmiş. Ve üstü de kapatılmış tesadüfen ki içine girenler zarar görmesin. Yanlarına da camlar konulmuş ki dışarıyı görebilelim ama dışarıdan soğuk veya zararlı bir şey içeri giremesin. Bu faydayı da düşünmüş. Hatta önüne silecekler koymuş. Bak burada görüyor musun silecekleri? Ben görüyorum. Gözlüklü olanlar zoom yapsın. Burada silecekler var. Niye? İşte yağmur yağarsa görüşü kapamasın diye. Ayağın altına tekerler konulmuş. Niye? Düz zeminde gidebilsin diye. Kare olsa gidemezdi. Bunların hepsi tesadüfen oluşmuş diyor. Bir mühendis yok diyor. Bunu tasarlayan bir tasarımcı yok diyor. Şimdi her şeyi çözdük tamam da bunun gitmesi için bir de yakıt lazım. Bir bakıyorsun 200 metre ileride de topraktan bir benzin istasyonu ve işte bunun kullanabileceği dizel, kaçak olmayan bir dizel benzin de çıkmış. Götürüp oraya takabileceği de burada deposuna giden bir delik var. Şimdi bunu akıllı bir insan şey yapınca ya diyor bu en saçma bir hikaye yani. Saçma hikayeler anlatanları bile güldüren bir hikaye. Böyle mantıksızlık mı olur? Ne alaka diyor. Belki adam bunu izleyecekse diyecek ki kendi içinden ya saçmalama işte ben orada olsaydım sana cevabımı verirdim bilmem ne. Hep böyle diyorlar zaten elhamdülillah Çınaraltı'na gelince cevaplarını veriyorlar. Karşılarında aldıkları cevaplar karşısında Müslüman oluyorlar yani <laughs> elhamdülillah. Gerçekten elhamdülillah Çınaraltı'nda yüzlerce böyle ateist kardeşimiz Müslüman oldu. Kardeşimiz oldu bizim. Şimdi bunu iddia etmek ne kadar muhalse bundan sanatça milyonlarca defa daha yüksek teknoloji olan, daha bizim imkanımızın, daha bizim medeniyet seviyemizin, daha bizim teknolojimizin dahi üretemediği canlı bir kedi, canlı bir bebek, canlı bir hayvan, canlı bir zebra Allah tarafından yapılıyor, yaratılıyor. Şu gözüne bak, hangi kamerada var bu kadar yüksek çözünürlük, bu kadar yüksek görüntü kalitesi?
Bunların hiçbiri elbette tesadüfen olamaz. Basit bir tırnak makasının bile kendi kendine olamayacağını iddia ediyorsun. Niye? Çünkü onda sanat var abi. Onda bir dizayn var. Onda bir tasarım var. Elbette ki ondan çok daha sanatlı olan ve hayatlı olan, hikmetli olan, faydalı olan bu işler tesadüfe, kör kuvvete, akılsız tabiata havale edilemez. Bunlar serseri gidişatı olan belirsiz düzensizlikler. Bunlar bir şeyi tasarım yapamazlar. Şimdi bakıyorsun sadece bu müstakil fertler oluşturulmuş değil. Bunların hiçbiri de birbirine benzemiyor. Her biri birbirinden farklı tasarım. Yani bir fabrikasyon, seri üretim gibi. Çok yapılıyor, çok kısa zamanda yapılıyor ama hepsi de çok sanatlı yapılıyor ama hepsi de çok özel üretim. Parmak izinden başka hiç kimse de yok. Gözünün retinasından başka hiç kimse de yok. Senin DNA'ndan başka hiç kimse de yok. Demek ki seni yapan kimse, bütün insanları yapan da o. Çünkü yeni birini üreteceği zaman, yaratacağı zaman hangisi yapılmamış, hangi parmak izi yok bunu biliyor. Seni yapan kimse bu mandalinayı yapan da o. Niye biliyor musun? Çünkü bunu oluşturan, buna lezzetini veren içindeki meyve asitleri senin midene zarar verebilecekken bunun içine onu dengeleyecek maddeleri koymuş. Elbette bunu yapan akılsız, şuursuz odun olamaz. Bu meyvenin sana gelişini odundan biliyorsan kusura bakma ama senin akıbetin de odunun akıbetidir. Odunun akıbeti de yanmaktır. Şu işin failini dahi göremiyorsun. Resmen bu bütün tabiatperestlerin, ateistlerin yüzüne şamar vuruyor. Elbette ki şu otobüsün benzin istasyonunun olması ne kadar sizi şaşırtıyorsa, şu insanın da yiyebileceği, şu hayvanların da yiyebileceği farklı nebatatın, farklı bitkilerin topraktan çıkıvermesi elbette tesadüfün işi olamaz. Elbette bunu yapan kimse, beni yapan da o. Benim buraya gözümü takan kimse, güneşi oraya takan da o. Çünkü güneş olmasa, ışık olmasa gözün hiçbir anlamı olmaz. Gözün ihtiyacını bilmiş, güneşi oraya takmış. Hayatımız pamuk ipliğinde o kadar farklı donelerin, o kadar kompleks bir yapının kusursuz işlemesi lazım ki siz hayatta kalasınız. Her şey kusursuz çalışması lazım ki, tıkır tıkır çalışması lazım ki siz hayatta kalasınız. Elbette bu işleri sebeplere veremeyiz. Elbette sebepler, esbab birer perdedir. Çünkü bu işlere baktığımız zaman aynı şu perdenin vaziyeti gibi hepsinin akılsız olduğunu, şuursuz olduğunu, ilimsiz olduğunu, hikmetsiz olduğunu, iradesiz olduğunu göreceksiniz. Bu işi Allah'a vermeyen adam Öyleyse iddia etmen gerekiyor ki madem bu fiiller yapılıyor, madem bu işler icra ediliyor, öyleyse bunu yapan kim? Sen bir Allah'ı inkar ediyorsan o zaman bu mandalinaya giren, bu mandalinadan bir başka hayvanın vücuduna giren, sonra oradan da benim onu yememle benim vücuduma giren bir zerre birinde bitkisel hücre fonksiyonunu yerine getirdi, kusursuz bir fotosentezde çalıştı faal bir şekilde. Oradan bir hayvansal hücreye girdi, tamamen farklı bir ortamda gene işbaşı yapar yapmaz kusursuz çalışmaya başladı. Sanki her yeri bilircesine. Oradan benim vücuduma girdi, benim vücudumda gözde veya beyinde veya başka bir yerde çalışmaya başladı. Bu zerre, bu atom kusursuz bir şekilde çalışıyor. Hiç mümkün mü kardeşim? Bir atom bütün kainatın neresine girse her yeri bilircesine iş yapıyor. Hiç böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ya diyeceksin ki bu atomda bütün kainatın ilmi var, ya da bir Allah'ı kabul edeceksin, hepsine sonsuz kudretiyle, sonsuz ilmiyle, ezeliyetiyle iş yaptırıyor. Ne kadar mantık basit değil mi? Ne kadar basit bir tablo karşımızda. Ama adam bir ilahı inkar ederek, bir faili inkar ederek ne demiş oluyor biliyor musun? Az önce perdenin arkasında şiir yazan eli inkar etti ya, görmüyorum, gözümle görmediğime inanmam dedi ya. Eserlerinden eser sahibini tanıyamadı ya. O zaman ne demiş oldu biliyor musun? Her bir harfte nerede duracağını bilecek bir ilim var dedi. Böyle bir şey ne kadar muhal. Her bir harfte bir irade var. Kendi kendini meydana getiriyor. Bunu kainata çevirdiğimiz zaman, misalden hakikate, örnekten gerçeğe döndüğümüz zaman, o zaman kardeşim bu hücrelerin içinde çalışan atomların her birisine bir ilah vasfı vermesi gerekiyor bu adamın. Her yeri bilecek bir gözü varmışçasına, her yeri tanıyacak bir ilmi varmışçasına hareket edecek diye böyle bir iddiada bulunması gerekiyor. İşte ey esbabperest gafil, sebepler bir perdedir. Çünkü izzet ve azamet öyle ister. Allah'ın izzeti ve azameti bu perdeler dediğimiz sebepleri meydana getirmiş. Niye? İş gören kudreti samedaniyedir. Çünkü tevhid ve celal öyle ister ve istiklali iktiza eder. Sultan-ı ezeliğinin, ezeli olan Allah'ın memurları, saltanat-ı rububiyetinin, onun her yerde faal olan Rablığının Dellallarıdırlar. İcraatçıları değillerdir. Ve o rububiyetin temaşager nazırlarıdır. Yani Allah'ın bu yarattığı faaliyetleri ancak ne yaparlar? Gözlemlerler, izlerler, tefekkür ederler. Şimdi arkadaşlar biz halk arasında neyi biliriz mesela? Yani işte ölümü veren, öldüren melek Azrail'dir diyebiliriz. Günlük hayatta peki nasıldır? Günlük hayatta hani hep deriz ki ya işte adam sigaradan gitti abi. Adam işte kanserden öldü. Adam akciğerden, ya amcam akciğerden öldü diyor mesela. Ha dedem kalpten gitti diyor adam. İnsanlar o ölümdeki güzelliği, ölümün perde arkasındaki ebedi hayatın başlangıcını tam manasıyla göremeyecekleri için Cenab-ı Hak ne yapmış? Azrail'i bir perde yapmış. Azrail Aleyhisselam'a da direkt şikayetler gitmesin. Şimdi birisi öldüğü zaman bu perdeler olmasaydı ne yapardık? Hemen derdik ki Allah öldürdü falan. Çok sevdiği birisi ise adamın imanı da zayıfsa veya yoksa direkt itirazları, isyanları Allah'a gidecekti. Ama Cenab-ı Hak bir rahmetiyle perde Azrail'i yaratmış. İkinci perde hastalıkları yaratmış. Direkt bütün şikayetlerimiz Azrail'e gitmesin bir. İkinci, bütün fiillerin faili Allah mı? Her şeyi Allah mı yaratıyor? Evet. Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Yaratan yoktur. Ama bazı fiiller var ki biz onun perde arkasındaki güzelliği anlamayız. Anlamayacağımız için ya bu basit işle de mi Allah uğraşıyor diye o işi basit görürüz. Koskoca padişah, alemlerin Rabbi bununla mı uğraşıyor derdik ve Cenab-ı Hakk'ın izzetine yanlış bir hakaret içine düşerdik. Allah muhafaza. Cenab-ı Hak rahmetiyle bizi bildiği için işte bu sebepleri yaratmış. Hem de bir imtihanın içindeyiz. İmtihan olmamız için Cenab-ı Hakk'a yani gaybi bir şekilde inanmamız gerekiyor. Onu görse zaten herkes inanır. Bu sefer Ebu Bekir'le Ebu Cehil aynı kefede olur. İmtihanın bir anlamı kalmaz. Herkes iman eder. Cenab-ı Hak istese gökyüzüne la ilahe illallah yazar mı? Yazar. Ama işte öyle yazsa bu sefer herkes mecburen zorla iman etmek durumunda kalacak. Ama bu şekilde ne oluyor? Kardeşim sizler gibi akıllı insanlar, ahiretini düşünen, ebedi hayatını düşünen, burada misafir olduğunu fark eden insanlar, kim beni buraya getirdi ve bu mükemmel harika fiilleri, bu mucizeleri yaratan kim diye bu soruyu sorup bu sorunun failini bularak iman ediyor ve onun sevdirmeye çalışmasına karşı severek ibadetle mukabele edip kendini sevdirmeye çalışıyor.
Gerçek akıllılar Müslümanlardır. Müslümanlar akıllı yatırımcılardır. Ebedi saadet diyarlarına inşaatlarda bulunur, yatırımlar yapar. Allah rızası için. El Fatiha.